Sevgili hanımlar, bir Kasım'dan başlayıp yedi Kasım'a kadar devam edecek Şok Market size özel ürünleri listeliyoruz. İyi seyirler. Pasta tabağı tekli otuz beş lira. Şeffaf kapaklı karaf yetmiş lira. Üçlü su bardağı yetmiş lira. Üçlü meşrubat bardağı doksan lira. sekiz parça çay seti yüz yetmiş dokuz lira. Mutfak rafı terek dört yüz doksan dokuz lira. yetmiş beş santim genişlik, altmış beş santim yükseklik, on üç santim derinlik. Elektrikli barbekü ızgara beş yüz doksan dokuz lira. Tost makinesi bin yüz doksan dokuz lira. Portatif şarjlı blender yüz doksan dokuz lira. Pipetli sporcu matara yüz on dokuz lira.